Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz ufak bir test yaptım. Oyun sesini burada fullledim. Kendi sesimi de ayarladım, mikrofon sesine. Mikrofon yani %100 zaten, önceki bölümde bahsetmiştim. Bu bölümde arkadaşlar hayvancılığa hazırlık yapacağız. Ve açıkçası seri bayağıdır gelmedi. Hani bir iki gün seri aksadı. Bugüne geldi seri. Olsun. Arkadaşlar şimdi bu bölümde hayvancılığa artık hazırlık yapıyoruz. Yani dediğim gibi para yapacağız. Hayvancılığa hazırlığımızı yapacağız. Şöyle hemen göstermek istiyorum ne alacağımızı. Tabii ki ne alacağımızı, tabii ki de yani ne alacağımı sizlere göstermek istiyorum. Alacağımız cihazlar arkadaşlar ne olacak? Tabii ki bunlar değil. Hani bu da üçü değil. Şunu. Bunu alacağız. Pöttinger alacağız bir tane. Çim toplama vagonu. Çim biçmeye başlayacağız artık. Çim biçmede şöyle oluyor. Yani çalışıyoruz. Yani çimleri biçiyoruz. Şu yüklem vagonuyla birlikte de şunlarla birlikte toparlıyoruz. Şimdi ihtiyacımız olan şey yüklem vagonu, çim biçme makinesi, ot kurutmayacağız. Tabi ot kurutma falan da lazım. O ineklere başladığımız zaman hayvan taşıma aracı ve de suluk su lazım bu. Bir de ne lazım? Tabii ki de karıştırma. Yani bunu almayacağım <laughs> arkadaşlar. Hani bunu alırım büyük ihtimalle ya da belki bununla bir başlarız. O yüzden dediğim gibi bugün hayvancılığa hazırlığımızı yapıyoruz. Bu bölümün ismi hayvancılığa hazırlık arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Sen şöyle yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz en son bir balya işi yapmıştık. Şöyle yani en son bir balya işine başlamıştık biliyorsunuz. Balya işiyle birlikte de zaten olayı halletmiştik. <clears throat> Şöyle yapalım. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Evet, hemen gidelim bir yandan. Şöyle fasulyelerimizi alalım. Fasulyeleri.
Evet. Zaten sesimi büyük ihtimalle siz duyuyorsunuzdur. Hani ben de duyuyorum tabii ki de. Buna tabii ufak bir ayarlama yapmam lazım. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Hı. Şimdi şöyle biraz yapacağım arkadaşlar. Şöyle gelirse şu da şöyle dursa nasıl olur? Evet. <clears throat> Bir dakika. Mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Tamam. Hı. Şimdi sesim net geliyordur arkadaşlar size. Şöyle hatta mikrofonu biraz yakınlaştıracağım. Evet. Biraz şöyle çevirelim hatta. Şöyle yapacağım. Aynen. Sesim büyük ihtimalle size çok iyi geliyordur İnşallah. Evet, birkaç oynama yaptım mikrofonda. Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye, orayı yaklaştım. Arka planda oyun dursun. Heh, tamam. Evet, bu şekilde oldu. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Evet. Şimdi bir boşaltalım önce. Öncelikle şunu biz bir boşaltalım. Şöyle yapmak istiyorum. Size fazla, eğer fazla fazla geliyorsa da şöyle siz burayı kesin görmüyorsunuzdur. Heh. Evet. Şöyle sesimi siz büyük ihtimalle net bir şekilde duyuyorsunuzdur. Hani inşallah şey yapmıyordur. Hani mikrofon sesiyle bir alakası yoktur. Çünkü bu ben video çektiğimde sesle alakalı bu sıkıntı yaşıyorum yani. İlla bir sıkıntı olacak. Tamam. Böyle hayvancılığa hazırlık yapıyoruz bugün. Hadi bakalım. Boşaltalım. Evet. Birazcık da balya yapalım. Balyaları satmayalım. Depolayalım bir yere. Ama nereye boşaltalım? O da var. Ki satsak da olur aslında bu balyalar. Evet, ben biraz balya yapacağım. Balya yapalım. Evet, balya yapmak lazım ya. Şöyle. Hı. Hı. Hadi ya, şöyle çıkması lazım. Hı.
Şimdi var mıymış? Varmış aynen. Evet hala. Evet bayağı doldu. Burada işte arkadaşlar halletmiştim bunu. Önce bir. Hani köyün kaydını bittikten sonra en son önceki bölümü en son pazartesi günü atmıştım. Hatırlayacağınız üzere en son öyle bir şey olmuştu. Halbuki arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla zaten çekmeye çalışıyorum. Güzel bir seri oldu. Evet. Bu doldu acılar. Aynen. Hoppa. Evet, şöyle hemen gidelim. Tamam. Bunu toparlayalım. Evet şu an doldu. Ve ben bunu boşaltacağım şu an. Evet. Biraz şöyle durmam da lazım. <clears throat> Evet. Dik durmam lazım hakikaten. Tamam. Toparlıyor muyuz? Güzel. Al bakalım, al otomatiği abi. Yapıştır. Tamam. Otomatiği aldık ama boşver. Sürekli aynı şeyi yapmayalım. Şunları açsak mı? Şey, rahatsız eder sizi büyük ihtimalle. Tabii. Bakın. Evet doldu farkındayım. Tamam. Evet böyle yapalım. Böyle yapsak olur. Zaten böyle yapalım hani hayvanlara falan inekçiklere falan lazım olur. İşte bu koyunlar lazım da değil de ineklere lazım. İşte karışım da falan lazım oluyor arkadaşlar. Karışım yaparken ineklere lazım oluyor. Oo! O ne? Traktör takla attık balyanın üzerinde. Tamam. Neyse tamam. Bu kadar. Boşaltabiliyor muyuz? Hayır, boşaltamayız. Neyse tamam. Biz bunu çekelim. Biz bunu götürelim şimdi. Bunu biz çekelim.
Evet, yeni cihazlar zaten biliyorsunuz balya işi için. Balyayı almıştık zaten. Evet, duvar niye tosladım ya? Arkadaşlar bizim burayı genişlet, bizim burayı bayağı çekmemiz lazım. Cidden garajımız çok dar oldu. Bir düzen önerisi sunarsanız çok sevineceğim. Düzenli olmak lazım. Arkadaşlar, hani şey görüyorsunuz. Bu garajı büyütelim. Böyle olmuyor yani. Bizim garajı bayağı çekmemiz lazım. Hakikaten. Çok sıkıntı. Tamam, olmuş şu an. Okey. Şimdi bayları toparlayalım. Çok güzel. Nereye takıldım? Bak bakayım. Niye takıldım az önce ya? Arkadaşlar bir şeye takıldım ama neye? Çözebileniz var mı? Neye takıldım ki ben orada? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım. Şey takıldı, traktör gitmedi. Neyse. Takıldı bir şey ama traktör gitmedi. Hayret. Arkadaşlar ufaktan daha hayvancılığa başlayalım yani. Şu an biz onun ön hazırlığını yapıyoruz dediğim gibi. Hayvancılık çok iyi. Cidden. Bu işe şimdi özellikle bu işe gireceğiz. Böyle bir gidelim. Arkadaşlar bu baylarda da güzel para var. Bunu size göstermek istiyorum. Burayı gene biraz bir ilaçlayalım ya. Buraya arpa ekmiştim ben. Böyle girersek şöyle boşaltır ya. Şöyle boşaltıyoruz arkadaşlar. Bilmeyen için söyleyeyim. Şimdi Y ile burayı boşaltma diyorduk. Hemen şöyle bakacağım. Binadan büyük ya. Bayları burayı boşalt. Oo, güzel para geldi. Güzel ya. Bizim seri güzel. Satılan balyalar. Evet, fazla da fazla gelmiyor ya. Şöyle kapatırsam.
Evet, makineden öyle sesler çıkıyor ki kapandığını anlamıyorsunuz. Neyse. Daha balya işi yeter. Şimdi biz ilaçlama yapalım. Bunları toparlayalım mı? Yerlerini. Toparlayalım ya. Kalmasın öyle sağda solda. Diğer balyalar da var. Toparlanacak. Nerede? Balya bıraktık mı? Aynen. Başka balya göreniz var mı? Bu ne ya? Başka balya. Aynen yok. Bir tane. Bir tane burada var. Kapatalım. Başka balya yok. Bir tane balya var. <laughs> Onları satmayayım da kalsın. Nasıl bir tane balya? Satmıyorum. Fazla para gelmiyor. Ya bunlarda pek de para yok tabi balyalarda. Şimdi şunu ben şöyle bırakacağım. Arkadaşlar bizim şunu almamız lazım. Yalnız bazı makineleri buradan abicim başka bir yere çekmemiz lazım. Ya bu çok fazlalık yapıyorlar ya. Makineler abicim acilen ben makinenin birini hatta şunu başka bir yere çekeceğim. Şöyle çekeyim ben bunu. Bu burada kalsın. Şu remorku da alın buradan. Onu da şuraya falan, şuraya ben hizalayayım. Evet. Tek çalışmak biraz zor. Aynen. Şöyle yapacağım. Aynen, tamam. Harika. Remorku da şuraya çekmek istiyorum arkadaşlar. Tamam, burada kal. Şimdi ilaçlamayı alacağım. Bu kalsın şimdi, sıkıntı değil. <clears throat> Şimdi bizim şunu halletmemiz lazım. Konuşamadım. Şunu işçi yapsın bir yandan. Bunu ben işçiye vereyim. İşçi halletsin. Aç bunu, aç. İlaçlayalım. Ben işçiye vereceğim arkadaşlar. Şimdi başka bir işle uğraşacağız. Şöyle olacak. <clears throat> Evet. Başka bir iş dediğim de şöyle göstereyim size. Şöyle böyle boşaltacağız. Hemen şunu halledelim. Şöyle işini. Şöyle ver. İçmez de bizi döver o. Berbat da isim. Aynen.
Şöyle yanına gitmek istiyorum. Belki yanına gitmeden şöyle keşke bir dahakine şöyle buraya tarafa getiririz. Daha iyi olur. Buraya. Hop. Böyle buraya. Neyse. <clears throat> Boş. Burayı full topladı. Tam tarlaları artık ekme işine başlayalım. Böyle traktör kalsın. Ne çalışıyor ya? Neyse. Evet. Bu neymiş ya? Neyse. Bu ne abi? Allah Allah. Neyse. <laughs> Boş verin. Hiçbir şey anlamadım. Ah, tamam. Şöyle kapatacağım. Tamam, artık bir sonraki tarlaya geçebiliriz sanırsam. Şöyle böyle dışarı tutacağız. Şöyle çekelim ya bunu. Belki buradaki ağaçları keseriz falan. Şöyle burada dursun ya. Daha iyi olur. Diğer traktör alayım. Evet. Çok iyi oldu. Şimdi. Evet. Şimdi biz bunu boşaltalım arkadaşlar. Şuraya gidip boşaltacağım. Evet, artık hayvancılığa ufaktan da başlayalım zaten. Şimdi koyunlar kaç liraydı ya? Bunlara bizim bakmamız lazım. Taşıma ne alacaktık? Biz burada satış falan da yapalım ufaktan. Hadi bu traktör varken keşke diğerini satmasaydık ya. Aa, burada kaldı. Arkadaşlar öyle girmeyecektim. Aynen, hata oldu. Tekrar deneyelim. Öyle yanlışlıkla kaydık. Gördünüz yani. Evet. Kayakçı traktörler iş başında. Şunu boşaltalım. Bir de piyasaya bakalım. Bakalım ne durumdayız. Şöyle ne yükselişte ne düşüşte. Buğdayla arpa şu an düşüşte. Soya fasulyesi yükselişteymiş. Ayçiçeği bir de kanola. Biz kanola şey yapalım, satalım ya. Kanalda güzel para var. Kanola satalım arkadaşlar. Kanola satalım biz. Evet, kanalda güzel para oluyor.
Şöyle gidelim. Evet, ya sürekli şöyle gideceğim artık. Ya sürekli kabinde kullanıyoruz. Hani şey olsun olmasın. Tamam, çalışmayı bitirdi. Güzel. Ufaktan biz tarlayı ektirelim mi ya? Biliyorsunuz hatta biz hatta hazır onu da yapalım. Bir de unutmayalım arkadaşlar, ilaçlama da alacağız. <clears throat> Onu da halledeceğiz. İşte bu traktörün sesi çok çıkıyor ya. Hakikaten sese bak. Evet, şöyle geldik. Bizim bunu ben şöyle bırakacağım. Çalışması kolay olsun. Şöyle bırakacağım ben bunu. Nereye? Heh, buraya. Burada kal. Şunu alacağım. Şu aslanı alayım ben. <laughs> Gel buraya. Ben de tarlaları eksin. Kanola ekeriz ya da fasulye ekelim ya. Fasulye. Tarlada güzel para oluyor da fasulye de ekelim. Evet, ne ekelim? Fasulye dedik. Kanola şuraya bir kanola mı eksek? Ben fasulye bir ekeyim. Ektireyim ben buna. Sonra satış işlemine geçelim. Evet. Bütün işlere koşturuyoruz. Hepsi ekmek abi, ekmek. İşçi ben şu ekim cihazını ben ayarlamak istiyorum. Evet. Tamam. Hallettik mi? Güzel. Tarlamız ekilsin. Tarlamız yandan ekilirken biz de bu satış işle uğraşalım. Basalım abi. Şimdi şöyle gideceğim. Evet. Şöyle gidelim arkadaşlar. Neredeymiş orası? Dayton Bakery. Oraya doğru yolumuzu aldık. Yolumuzu aldık oraya. Aldık yolumuzu oraya. Evet, güzel bir şarkıyla seriye devam ediyoruz. <laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar Farming Simulator'da müzik yükleyebiliyoruz. Aynı zamanda My Summer Car'da olduğu gibi Farming Simulator oyunlarına da müzik yüklenebiliyor. Hiç program gerekmiyor. Sadece müzikleri açsanız yeter. Ama ben yüklemeyeceğim abi. Hani Farming'de müzik olmaz aslında. My Summer Car'da olur o. Hani bu aralar nedense bir My Summer Car'a başlayasım var. Arkadaşlar ne diyorsunuz? İster misiniz My Summer Car? Gelsin, gelsin istiyorsunuz mu bu serinin yanında? Ne dersiniz? Traktörü tayfa. <clears throat> Ne diyorsunuz? Beyler gelsin mi? <laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar. Çok fazla da gelmedi. 18.000 falan geldi işte. 18.000 kârdayız şu an. İyi. Şimdi bir tarlada çalışmayalım da. Çalışınca zaman da gidiyor. Benden tarlamızı ekiliyor. Burayı toparlasak acaba? Para verir de. Şimdi şu tarlaya bakmak istiyorum. 24'e bakalım. Şu hemen. 24'e bakmak istiyorum hemen. Şöyle hemen şuraya bırakacağım. 24'e bakacağım. Biraz ben şunu ya güzel bir şey yaparsam sonra şey taktırıyor bana. Sıkıntı oluyor. Ben süperstar'da çekeceğim şunu bu sefer. Tamam. Burayı çekeyim ki zorlanıyorum sonra. Evet, şimdi kısadan da gidebiliriz de gerçi. Bakalım neymiş bu. Gübreleme. Hadi başlat hadi. Hadi başlat. Bir ne var ince lastik geliyor bu arada. Bunu yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Kalın lastik niye ince lastik veriyor bu oyun? Buna yorumlara yazarsanız çok çok sevineceğim. Niye ince lastik, ince lastik geliyor? Ben onu çözemedim. Tamam, ağırlık da taktık. Oo, bunu fullmüş. Tamam, şöyle. Bunu indir. Sonra bunu çalıştıracağız. Hayır, indir. Evet. Bu tarlayı bize ilaçlıyoruz bu tarlayı. Sanırsam ilk başta biz yanlış şey almış olabiliriz arkadaşlar. <laughs> Gerçi o cihaz da güzel. Yani bizdeki de güzel de. Ya bu da gerçi bu da güzel gerçi. Bakın böyle böyle fırlatıyor. Yani bunun bir sınırı var tabii ki de. Diğeri de daha geniş olduğu için hani onu tercih ettim. Ama siz eğer derseniz değiştir, değiştiririz. Sıkıntı değil. Yani değiştiririz. Belki bu kullandığımız şu anki kullandığımız ilaçlamayı satarız. Yerine bu şu an bu kullandığımız var ya, yani şu an iş olarak yapıyoruz. Bu ilaçlamadan alırız. Olur biter. Şöyle. Tam bu direkt ilaçlıyor abi. Baksanıza. Sınır mınır tanımıyor.
Hani resmen diyor ki bana oyun. Sana sınır tanımayacağım. Tanıma abi, tanıma zaten. Konular berbat. Sonrasında takılmayın. Arı vızıltısı gibi çıkıyor korna sesi. Arı vızıltısı ne ya? Onu da anlamadım niyeyse. Evet. Yine Farming'de saçmalamacılar devam ediyor. Evet. Şöyle bir farmingleyelim. Oo. <laughs> Evet. Şimdi farming severler burada mı? Yorumlara gelsin. Bu arkadaşlar sanırsam 10 saat çalışma mı oluyor? Hani bunu bana yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Şu an görüyorsunuz saat kırmızı oldu. Yani sayının rengi kırmızıya döndü. Bunu bana yorumlara yazarsanız çok çok sevineceğim arkadaşlar. Yorumlarda eğer bir bilginiz varsa bu konu hakkında yorumlara yazın. Merak ettim. Çok mu merak ediyorum ya? <laughs> Evet, burası bayağı ilaçlandı ya. Güzel. Mis gibi ilaçlama abi. Hoppa. Güzel diyor. 20.000. Şimdi an çok yeme. Çok yiyor. Çok yiyor. Arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi bunları da alacağız zaten. Şimdi önden bir hazırlık yaptık. Zaten. Şöyle çalıştığımız iyi oldu. Onu da video dışı falan hallederim gene ben. Paramızı buradan çekelim. Ve videomuzu burada noktalayalım. Ben sonra fazla uzasın pek istemiyorum açıkçası. Neyse. Evet arkadaşlar. Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bugün ne yaptık? Hem tarla toparladık. Hem de ne yaptık? Şöyle özetleyelim yani. Ne yaptık bir de? Balya topladık. Balyaları topladık.
Sattık. Satış işiyle uğraştık. Sattık. Tarlada çalıştık ve şimdi tarlamızı ekiyoruz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar video dışı da çalışacağım. Hani video dışı çalışıp paramızı da kazanıp hayvancılığa başlayacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.